Hepinize on aylık bir uzun bir süreden sonra merhaba. Bugün sizlerle beraber son bir yıl diyebiliriz herhalde. Bir yıl içinde Yandere Simulator'a gelen yeni güncellemeleri inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz. <laughs> Konuşamadım. O kadar çok video çekmeyi unutmuşum ki. Neyse, hadi ilk önce başlayalım. Şimdi neden video atmadığımı açıklayacağım ama bunu oyunun ilerleyen zamanlarında, yani videonun ilerleyen zamanlarında <laughs> söylemeyi düşünüyorum. O yüzden direkt başlayalım. Ee, şimdi görüyorum ki bu arada video çekmedim. Hiçbir zaman Yandere Simulator oynamadım çünkü hiç güncelleme gelmiyor. Bundan dolayı oynamadım ben de. <laughs> Ama gördüğüm kadarıyla çok da bir şey güncelleme gelmemiş. Şimdi odamızdan çıkalım. Sanırsam ailesi gelmiş. Ee, şimdi burası bizim odamız mı? Burası bizim odamız değil mi? E, herhalde burası bizim odamızmış. Şurada konuş yazıyor. Bunları buraya bir tıklayalım. Diyor ki günaydın abla diyor Ryoba. E, ablası da diyor ki beş dakika daha diyor. E, Ryoba da işte günaydın hadi kalk falan diyor. Günaydın diyor. Okula geç kalmak istemezsin değil mi diyor. Diyor ki bugün okula gitmiyorum diyor. Ryoba da diyor ki ne, ne gitmiyor musun? Neden olmasın diyor. Diyor ki hissetmiyorum diyor ablası. Herhalde okula gitmeyi hissetmiyorum diyor. Ee, Ryoba da diyor ki okul çok atlıyorsun, yani gitmiyorsun, ekiyorsun okulu. İşte sosyal yaşamdan kendini izole etmen sağlıklı değil diyor. Ee, ablası diyor ki neyse ne, sadece beni yalnız bırak diyor. Ryoba da diyor ki tamam ama konuşmak istersen sadece birkaç adım, tamam mı? Abla merhaba, <laughs> yani ulaşamıyor ablasına. Şey konuşuyor ama cevap alamıyor. Abla diyor falan, bu kadar. Aşağı inelim. İşte ablası kendini sosyal hayattan izole etmiş bir şekilde odasına kapanmış. Ee, eminim <laughs> hepimiz de bu şeyden geçiyoruzdur. Neyse. Bu neymiş bu? Bu kim? Bir bakalım. Günaydın baba diyor. Bu Ryoba'nın babasıymış. Aa, yazık adam. Yani <laughs> yazık adam da ya. <laughs> Neyse. E, işte yazık adam bu. Ay, ben niye annemin yanına geçemiyorum? Günaydın anne. Ne istiyorsun? Sadece söyleyecektim. Açsan git anne anneni ya da annem <laughs> baba işte anne anneni rahatsız et diyor. Hayır ben aa, neyse ne duymak istemiyorum. Anne, baban babanla benim meşgul olduğunu göremiyor musun? Olduğumuzu göremiyor musun? Acele et ve okula git ya da başka bir şey falan filan. Öyle kötü davranıyor. Ay.
Kötü davranıyor annesi bayağı. Bu arada Ryoba'ya üzüldüm ben yani. Bilmiyorum, çok kötü davranıyorlar. Günaydın büyük anne. Günaydın Ryoba. Ee, sadece yemek hazırlıyordum annen ve kocası için. Sence artık kendi kahvaltısını kendi hazırlaması gerekmiyor mu gibi bir şey söylüyor. Ee, evet biliyorum ama certain her ways, onu ne demek bilmiyorum. Ve bunca yıldan sonra ben hala aynıyım. Haha. Açsan sana da yemek yapayım falan diyor. İşte kahvaltı günün en önemli öğünü falan diyor. Hmm, muhtemelen doğrusun diyor. İşte şey için teşekkürler büyükanne diyor. Her zaman tatlım diyor. Ve biz yemek, yemek yiyebiliyor muyuz burada? Şurada kendimiz yapıyorduk sanırsam. Evet hadi yapalım. Hmm, diyetteyim, bunu yiyeceğim. Tamamdır. Bakın şurada birisiyle konuşalım. Ha. Büyük baba uyuyormuş. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu evde de şey yapmak zor yani. Hani birisini <laughs> kaçırıyorsun, sokuyorsun ya da bir işe çevirmek falan zor gibi duruyor. Ablası var, büyük babası var, büyük annesi var. Annesi, babası beş kişi, pardon altı kişi, herkes evde. Yani bence zor iş çevirmek burada. Ama Ayano'nun işi kolay yani. Annesi, babası evde yok. Zaten kardeşi de yok sanırsam. İş kolay yani. Ama Ryoba'nın işi kolay değilmiş ona rağmen. <laughs> Bence Ayano'dan da o çıkış yapmış ama bunu bilemeyiz çünkü güncelleme gelmedi. Şimdi okulda sanırsam bir dakika kasıyor. Ee, bir güncelleme olduğunu sanmıyorum okulda. Bu kadın böyle miydi? Ay niye kasıyor? Bir dakika, bir şey düzeltmem gerek. Aa, şu sesler gelmiş. Duyuyor musunuz? Çok tatlı sesler. Sanırsam burası değişmiş. Böyle olduğunu hatırladığımı sanmıyorum. Ay. Burası aynı yıllarca değişmeyen tek yer falan olabilir. Bu ne ya? Buraya niye bunu koymuşlar? Disiplin falan mı yiyor burada?
Bunlar ne böyle? Cosplay hakkında bilgiler. Bunları alamıyor muyuz? Çok iyi. Belki yaparız. Bu ne ya? Ya bir sürü şey, yeni şey birazcık bir sürü demeyelim. Yeni şey eklenmesi hiç önemli değil biliyor musunuz? Aslında yani hepimiz böyle düşünüyoruz. Evet ama yani artık şey gelsin. Demodan çıksın yani oyun. Bak ben şurayı yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Bunu hiç yapmadım ama nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok. Sanırsam sadece bunu iteceğiz yani. Her neyse. <laughs> Onu şeyde yapacağım. E, iki bin yirmi beş modunda yapacağım. iki bin yirmi X modu daha doğrusu. Gördüğüm kadarıyla hiçbir şey değişmemiş. Yeni karakterler falan eklenmiş. Bunlar da çok önemli değil zaten. E, o zaman gidelim bir iki bin yirmi X moduna bakalım. Orada bir şeyler değişmiş. E, ona bakmak istiyorum. Orada da deneyeceğiz bir şeyleri. Hadi gidelim buraya. Evet açtım ama benim kızım neden böyle? Hiçbir fikrim yok. Ben yapmışım herhalde. <laughs> Ama bilmiyorum nasıl yaptım. E, odayı bir şey yapalım. Evet bizim kardeşimiz falan yok yani. Aha burada saçımızı değiştirebiliyorduk. Evet bu özelliği unuttum. O zaman saçımızı değiştirelim. Ha, sadece bu saç mı var yani? Aa, bu saçı çok seviyorum ben, çok tatlı. Kalkülümüz olmasa olmuyor mu yani? Böyle olsun. Evet böyle bir karakter yaptım. Ee, evimizde değişen bir şey. Herhalde ben video çekerken bunlar yoktu ama biz buradan böyle eşya götürebiliyoruz. Tabii, tabii bunları önce almam lazım ama öyle götürebiliyoruz. Yemek yapacağım o zaman ben. Yiyeyim, şey, ucuz bir şey yiyelim, bunu yiyelim. Her yemek için özel bir animasyon var, onu sevdim. Aa, şu aile tablosu yoktu galiba. Çok güzel. Ay ne, nereye gitti kamera? Heh. Postcard buraya not yazmıştı. Biz tatildeyiz falan filan. Para bıraktım diye. Hadi o zaman okula gidelim. Evet açtım burayı da. E, ama yine sanırsam dış görünüş değişmiş. Buna bakacağım. İçeri gelsinler. Şimdi e, bir dakika, yanındaki şeyler çok tatlı.
Kamerayı nasıl açıyorduk? Ha. Çok güzel. Ee, Amai'nin yüzünü görmek istiyorum. Amai'ye yeni task gelmiş. Task yapmak istiyorum. Ee, uyutarak öldürme ya da e, ya pardon yastıkla boğarak öldürme gibi bir özellik gelmiş. Onu denemek istiyorum. Ee, bu kadar. Bir de o şey dondurarak öldürme, onu yapmak istiyorum. Senpai'nin fotoğrafını istiyor. Senpai nerede ki? Bir şey diyeceğim. Ben şey miyim yoksa biz Senpai'den uzun muyuz? Bir yürüsün bakacağım. Sanki uzunuz ya. Ay, Ayano. İnanamıyorum sana. Bazı ayarlarla oynadım. Çok şükür artık kasmıyor ama çok da hoş bir görüntümüz yok. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Neyse. Ee, hadi bakalım o zaman. Değişen bir şey var mı? Ama burada gördüğünüz gibi yemek yapıyor. Hatırlatırsanız Amai'yi patlatmıştık. Ama bakın çok tatlılar. Bizden rahatsız oldu birazcık. O zaman ulaş, uzaklaşalım. Evet, Amai şöyle tatlarını getirdi. Bakın çok tatlılar gerçekten. Ee, ben bundan task isteyeceğim. E, bizden makaron dağıtmasını istiyor. Bir gidelim ve makaronları dağıtalım. Buradaydı herhalde. Hayır, burada buzdolabı yok. Burada buzdolabı var mı? Burada buzdolabı var. Ama yeni yemeği mi? Ha, bunu biz dağıtacağız. Ama bir şey yapmamızı istiyor. Şimdi biz bunu direkt dağıtacak mıyız? Beğenmedi salak. Ha, niye beğenmiyorlar anlamadım. Ee, neyse dağıtalım. Bu arada neden video atmadığımı açıklayayım. Ee, gerçekten video atacak motivasyonu kendimde bulamıyordum. Ee, video çekmeye çalışmadım değil, gerçekten çalıştım video çekmeye ama ya bir şeyde sıkıntı çekiyordu, tamam mı? Böyle iki üç saat video çekiyordum ve ya editlerken ya da hani mikrofondan ses falan gelmiyordu. O yüzden benim motivasyonum yok. Yani olmuyordu o şey yapmak için, video çekmek için. Bundan dolayı e, bu kadar süre ara verdim. Bir de sınavlar falan derken hayatımda da yani değişiklikler oldu <laughs> ondan dolayı. Aa, sıraya giriyorlar. Ben de istiyorum. Ben sıraya girmeyeceğim.
Neyse dur Amai ile konuşalım. Burada rahatsız oldular bizden. Sırada durmadığımız için. Alamıyor muyuz bunlardan ya? Çok güzel duruyorlar. Neyse. Ee, Amai'yi ne yapacaktık? Amai'yi uyutacaktık.
What do you need?
O yüzden buna ihtiyacımız var.
You don't have enough.
Aa, paramız niye? Ay ne parası? Bir şey neydi bu? Unuttum ne olduğunu ama şuradan falan topluyorduk.
What do you Pleasure.
Tamam oldu. Şimdi gidip alacağım. Anlamadım, bir şekilde yeniden kasmaya başladı. Neden böyle ya? Hani hiçbir şey de değişmedi bilgisayarımda, eskisi gibi. Şimdi bunu öğle arası yapacağız. Yani Amai orada yemek falan yiyecek. Şurada. Öyle yapacağız. Yemeğini koyacağız bunu yani. O yüzden dersi falan gideceğim. Öğle arasını bekleyeceğim. Beğendiniz mi falan filan diye konuşuyorlar. Ben de sıraya gireceğim. Ben de istiyorum. Aa, senpai'yle konuşuyor. Böyle bir şey mi varmış? Çok tatlısın falan diyor. Ne ayak? Nereye gidiyor bunlar? Ay defol yanımdan.
Is something wrong?
Aa, yemek yiyor. Aa, git buradan. Şimdi bunu odağını nasıl dağıtabiliriz? Şunu giyeyim. Onu alacağım. Amai'nin önüne koyacağım. Amai sen görmen gerekiyor. Amai, Amai. Şşt. Aha. Ay yemeği niye orada? Yemeği çok uzakta. Yemeği bug'a girdi. Arkadaşlar yemeğini koyamıyorum. Suyun üstüne değil yanında olması gerekiyordu. Aha sonunda. Kim beni görüyor ya? Ay. Kimse beni göremez. Bunları nasıl göndereceğim?
Hocam. Yani böyle yapamayan da zaten hileyle çok kolay. Gördüğünüz gibi başı ağrımaya başlıyor. Yazık. Kim yaptı acaba? Kimse de yok okulda şu an. Aa, ne oldu lan buna? Süper. Şimdi bunu ne yapalım? İzle yok. Bunu çok beğendim ben. Şimdi herkesi geri çağıracağım. Bu ne ya? Aslında herkesi geri çağırmam gerek yok. Dondurma yöntemini deneyeceğim. Amai'yi donduracağız. O yüzden günü tekrar alıyorum. Evet, yeniden başlattım günü. Ders çalışacağım. Galiba fizik gerektiriyordu. Yani hızlı olabilmek gibi bir şey gerektiriyordu sanırsam. E, o gerektiriyorsa ya emin olmak için ona bakacağım şimdi. Biyoloji gerektirmiyor mu yani? Bunun için bir şeyimizin iyi olması gerekmiyor mu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Sanki bin dokuz yüz seksene oynarken öyle bir şey istiyordu. Her neyse. Zaten Amai şu an beni takip et desem büyük ihtimal takip etmez. Bekleyebilir mi? Şu an çok önemli bir işim var dedi. E o zaman bir öğle arası deneyeyim bir de. Olmazsa okul çıkışı denerim. Amai hangi sınıftaydı? Çekil yanıma. Burada.
Neyle meşgul olabilirsin ya? Of. Sanki çok önemli yani, seni öldürmek daha önemli. Burada Ray burada değişmiş. Şuna bakın, aşırı güzel. Neredesin sen? Ama çok böyle diğer karaktere bakarsak çok şey olmuş. Daha böyle poz ver kızım ya. Daha çok anime tarzı yani, nasıl diyebilirim bilmiyorum. Yani bu karakterler gibi değil ol-, olmamış. Yani temizliği boş ver. Gel benimle. Aferin sana ya. Ah, lan kapımız açık kaldı. Kapımızı kapatalım. Ay üzüldüm ya. Neyse gülelim. Tamam yeter. Güldün artık. Şimdi ben kapıyı açacağım. Ve gördüğünüz gibi Amai donmuş. Ve bunu dondurucuya atalım. Evet. <laughs> Şimdi de, e, bunu da yaptık. İki tane yeni öldürme tekniğini denedik. Süper. Hmm, bakalım başka ne yeni var. Şurada bir şey gördüm. Bu nedir? Bu açılabilse keşke. Burası değişmiş mi sizce? Bence değişmemiş. Ama şurada böyle bir şey oluyordu. Videolarda falan gördüm ama niye yok burada anlamadım. Bir de rival'ımızın tableti diye bir şey varmış. Şöyle. E, bilmiyorum yani burada Amai'nin, burası Amai'nin sınıfı sanırım. Ama okul sonu olduğu için herhalde laptopunu elleyemiyoruz. Bir de bu niye sadece bu sınıfta var? Benim sınıfımda yani laptop yoktu. Sınıf farkı falan var bunlarda. Bakalım bir senpai'nin de tableti var mı? Niye bu sınıfta yok? Yani bu sınıfta bu salak ne yapıyor? Bu ne ya? Burada çiğnenmiş kalemini aldık senpai'nin. Gerçekten çok romantik bir şey. Hmm, bu kadar. Ben başka hmm, hani wow denilebilecek bir güncelleme göremedim. Zaten olsa görürdük kendimiz. Ha şöyle şunlar, şunlar değişmiş. Gerçekten çok güzel. Bakalım.
Bakın şöyle. Cips bunlardan. Ne? Almamızı falan söylüyor herhalde. Aha, benimki hatırlıyor musunuz? Eski videoları izleyenler bilir. Bu benim crush'ım. Çok seviyorum canım. Bu niye böyle duruyor? Merhaba. Ee, şimdi şey yapacağım. Eve gideceğim. Ve tavına gideceğim. Bakalım orada bir değişiklik var mı falan filan. Orada da yoksa, yani varsa yapacağız ve videoyu bitireceğim. Ha, şöyle saat eklenmiş. Görüyor musunuz? Saat sekizmiş. Senpai şeyini aldık. Diyor ki o bunu işte ezdi erkeksel elleriyle. Bu da Senpai'ın çiğnediği kalem. Çok kıskancım. Çok kıskandım onu yani. Aynen. Hadi tamamına gidelim. Evet. Buradaki şeyimiz değişmemiş tabii ki. Bu kız da vardı önceden. Bu adam, bu kadın da vardı önceden. Şimdi bu kadın biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksen modunda küçük ve buraya geldiğimizde büyük bir kadın oluyor. E, bunun hakkında bir video görmüştüm. Şurada bir şeyler vardı galiba. Bu ne? Bunu alacağım. Aynı. Bunu alsak nasıl kullanacağız? Bu ne? Kombine meal. Evet, bu kadar. Yani o şeyi, o yediğimiz ramen uyurken mi bize bir şey gösterecek, onu merak ediyorum. O yüzden uyuyacağım. Çünkü bir tane ramen vardı ve yani bilmiyorum. Bir şey olacak mı acaba, merak ediyorum. Ha, bu rüyaya. Bu rüyayı bilmiyor muyuz zaten ya da başka bir şekilde mi bu acaba? Acaba bunlar kim bunlar ya? Bir şey değil mi? Bu e, Ayano, bu da Senpai'ye benziyor. Bu kim bilmiyorum. Sanki önceden böyle değildi bu. Yine aynı şey.
Hmm, ne kadar garip bir rüya. Sonra bunu katlediyorlar. Ama bunlar kim hiçbir fikrim yok. Bu ne ya? Sonra yürüyorlar. Etrafında da böyle insanlar var. Hala konuşuyorlar. Sonra kafalarına bir şey takıp, yani Japonya kültür anladınız, onlardan takıp yürüyorlar. Ve ne oluyor burada? Ve savaşçı oluyorlar. Yani herkesi öldürmüşler. Bakın bütün canavarlar ölmüş. Biraz daha ileri gidersek uyanır mıyız? Uyanmayız. Ya böyle. Galiba rüyasında şey görmüş. E, Senpai ile beraber bir savaşçı olmuşlar ve canavarları falan yenmişler. Galiba böyle bir rüya görmüş tahminen. E, neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video fikirleriniz ve yeni gözden kaçırdığım güncellemeler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Umarım eğlendiğiniz bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.